Surların içi. Hadi bakalım, bölüm herhalde bu. Buralar bir sur. Ne sur acaba? Kale sur falan mı? Hadi bismillah. Oğlum dikkat et boruların üstünden geçerken. Atlaşmayın evladım. Aman. Yavrum evladım sakin. Miyavlayıp. Ah miyavlıyor. Ah. Ah. Miyavlama tuşu buldum. Çok iyi. Bol bol miyavlarız abi. Tamam gidelim artık. Aa, şuna bak bak. Şuna pati atamıyoruz mu şuna bir tane? Pat. Böyle şöyle bir pati hani oynaşıyorlar ya böyle, öyle bir şey yapamıyoruz mu? Neyse. Neyse miyavlıyoruz abi, devam. Hızlı. Aa, hızlı da koşabiliyoruz. B ile miyavla. Bulduk onu. Söylemeden bulduk onu paşam. Tamam, miyavlamayı bulduk. A'ya basarsam çıkabiliyormuşum. Orada konsolla oynuyorum abi. Dur bakayım. Hop. Ay maşallah. Ulan ne zıplıyor ha. Tam tekir. Biraz ıslanmışız ama bak biraz fark ettiyseniz tüylerimiz ıslak yani. Bir silkelenemiyoruz mu? Dur bakayım. Hop. Tamam, normal kamera moduna dönebiliyoruz abi. Ay maşallah ne zıpladı. Bak bak bak. Aslan aslan. Nereye gideceğiz ama bize bir yer söyleyin. Bakayım. Zıplayacağız mı buradan? Hop. Hiç be. Lan. Ben de mi kediydim be adam? Lan su iç ya. Ay. Yavrum. Evladım. Günaydın Ceyda. Kedi oyunu çıktı gel. Bak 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 ablası nasıl su içiyor bak. Stray. Bir sokak kedisinin maceraları. Evet. Bak bak nasıl yalanıyor bak ablası bak. Ay. Tamam normalde dön. Allah'ım hepsi tatlı, hepsi minnoş. Nereye gideceğiz ama böyle evladım? Hop buradan zıpla abi. Tamam. Dur balkondayım, kulaklık alıp geliyorum diyor. Tamamdır. Duruyorum şu anda. Ben de çok severim kedileri. Hemen bakayım dedim. Yeğenim için alayım dedim. Oynayalım bakalım dedim. Sonra dedim neden yayını açmıyorum ben bunun? Ulan bütün ayarlarımız tam mı? Tamam, bütün ayarlarımız tammış. Burada bir şeyler yapabiliyoruz mu abi? Ay! Mırlıyor bak.
Böyle sevilince hani mırlarlar ya böyle. Tamam bir kere yaptık, güzel. Ulan zıplayabiliyoruz mu abi üstüne? Yok artık. Abi. Ağaca mağaca çıkabiliyoruz mu acaba? Aa, hayal kırıklığı oldu. Tamam buradan aman abi dikkatli. Buradan dikkatli oynayalım lütfen. Hop tamam. Buradan düşme var mı acaba? Düşebiliyoruz mu aşağı? Yok. Çocuklar sakın düşmeyin. Tehlikeli yerlerden zaten geçmeyin. Bizi izleyecek olan çocuklar YouTube'dan. İzleyecek olan çocuklar sakın tehlikeli yerlerden geçmeyin abi. Aileden izinsiz karşıdan karşıya geçmeyin eğer küçükseniz. Ah, anam bak bu işler çok tehlikeli. Kediler için tehlikeli olmayabilir. Ama bizler için tehlikeli bu işler. Sevgili çocuklar. Hele böyle bir tehlikeli yerde gezmek çok tehlikeli. Sakın evde denemeyin. Basılı tut, sıralı zıpla. Geldim, ses duyamıyordum ara sesinden. Aa tamamdır. Hoş geldin, sefalar getirdin. Basılı tutacağız sıralı zıplamak için. 1, 2, miv, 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 miv. Tamam. Başarılıyız. Aferin kedicik. Buradan aşağı mı zıplayacağız? Nereye? Anam! Tamam dikkatli abi aman. Buradan zıplayamıyoruz mu? Aman aman evladım aman. Kediler çok tehlikeli işlere kalkışıyorlar ya. Tamam buradan ne yapacağız? Buradan bakışacağız mı? Ya buradan borunun üstüne mi atlayacağız abi? Tamam. Vallahi hiç bilmiyorum. Bir sokak kedisinin maceraları diye aldık oyunu. Daha bir şey görmedik. Ailemizden ayrılmamız gerekiyormuş herhalde. Konuyla alakalı biraz okudum. Daha ailemizle beraberiz. Bunlar ailemiz muhtemelen. Bu kara kedi bizim ailemiz bilmiyorum yani. Belki arkadaşımız falandır. Çok ırsi olarak benzemiyorlar birbirine. Ama belki babası karadır, anası sarıdır yani. Belli olmaz. Şimdi sarı kara ayrımı yapmayalım. İkisi de tatlı, ikisi de güzel. Anam! Oğlum çok güzel efekt ya. Şu suyun oradan geçme efekti bile çok güzel. Tamam. Ne yapacağız burada? Oyun konsoluyla oynuyorum ya abi. Şeyi ayarlayamıyorum. LT ile gözlemle. Tamam gözlemleyelim. Aman. Aman abi tehlikeli işlere girmeyelim. Bak bunlar tehlikeli işler işte. Aman. Aman abi bak bunlar çok tehlikeli. Çocuklar sakın denemeyin. Kedi bile olsanız denemeyin bunları. Aman aman. Aman abi. Aman. Ya ne minnoş. Baksana bizim kedi ne kadar tatlı. Aman. Aman evladım aman. Aman tutun. Lan patim var, tutun patinini. Heh. Tamam çıkacağız Allah'ın izniyle muhtemelen ya. Patimiz var abi bizim. Tamam abi tırman. Çocuğum. Aa! Oğlum kedi gitti. Neyse kediler hep dört ayak üstüne düşer gençler. Yani biraz yatay düştük ama.
Yine fena değil yani. Bir şey olmaz inşallah. Düzeliriz. Bu yüzden işte çocuklar tehlikeli yerlerden uzak duralım abi. Kedi bile olsak düşmeyelim. Ah, ah, ah. Tamam yaşıyoruz çok şükür. İnşallah bir şeyimiz yoktur. Aman. Bu zannediyorum ailemizden ayrılma anımız oldu. Ama nasıl miyavlıyor bak. Ben de miyavlayayım. Nereye düştük abi biz? Aa sekiyor. Sekiyoruz abi ya. Aman evladım aman. Aman. Yürüyecek hali yok bu kedinin. Ya. Kalk oğlum kalk, bir şey olmaz. Dört ayak üstüne düşmemiz lazımdı. Miyavlayamıyor musun daha fazla? Şimdi sokağa mı düştük? Sokağın kedisi mi olduk? Dur bakayım. Aman. Maceralara giriş yapıyoruz galiba. Bakalım. Anam onlar neydi? Fare miydi gidenler? Gideceğiz herhalde bir yerlere bakalım. İnşallah iyileşmişizdir. Oğlum kendine gel birazcık canım. Bu kadar halsiz olunmaz. Bak yalanıyor önce. <laughs> Aa koşabileceğiz mi acaba eskisi gibi? Yok şu an koşamıyoruz. Biraz yaralıyız herhalde. Tamam. Aa artık koşabileceğiz mi bakalım? Ha, iyi düzeldik. Biraz daha düzeldik sanki. Dur bakayım. Şuraya bakabiliyor muyum? Bir şey yapıp var mı diye. Anam! Ya senin miyavlamanı yerim. Şunun tipe bak. Bak şunun tipe bak. Bak. Tamam. Buradan gideceğiz herhalde. Aman abi aman.